Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Sayfa elli dörtte kalmış idik. Ispanak parçası. Oradan devam edelim inşallah. Es-sebanihu, ıspanak, tu'idul basara, görmeyi geri veriyor. Lil mekfufin, gözleri sonradan kör olanlar için. Doğuştan kör olanlara ekme ifadesi kullanılır. Ayette geçiyor ya, ve übriyul ekmehe vel ebrasa. İsa Aleyhisselam doğuştan körleri iyi etti. Onun için ekmehe doğuştan kör demek, mekfuf sonradan görmeyen demek. Ispanak sonradan gözleri kör olanlar için görme yetisini geri kazandırıyor. Bu şekilde toparlayabiliriz. Kâle ulemâ'u Amerikiyyin, Amerikalı bilim adamları dedi. İnnehum, onlar, aseru, buldular. Dâhile nebatis sebanih, ıspanak bitkisinin içinde neyi buldular? Ala protein, bir protein buldular. Yumkinuhu, o protein mümkün kılıyor. Bizim ifademizle ebiliyor. Neyi? Tahvilel eşi'ati dav'iyye, ışıkların ışınlarını dönüştürmeyi mümkün kılıyor. Neye? İlâ işaratin, işaretlere, kehrubaiyetin, elektrik işaretlerine. Elektrik işareti ne oluyor arkadaşlar? Sinyal oluyor. Dolayısıyla bu işareti sinyal diye çevirmemiz daha makul gözükmektedir. Şimdi toplayalım. Amerikalı bilim adamları ıspanak bitkisinin içinde ışık ışınlarını elektrik sinyallerine dönüştürebilen bir protein bulduklarını söylediler. Evet, toplu manada bu şekilde. Değineceğimiz ne var burada arkadaşlar? Birincisi bu innahum. Niye innahum? Çünkü gale ile başlayan cümlelerde elif nun maddesi kesralı okunur. Normalde cümlenin içinde fethalı okunur. Aseru, asara ala arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Asara ala ile kullanılır ve buldu manasında. Fe in usira ala ennehuma istahakka. Ayet-i kerimede de geçtiği üzere bulmak demek. Protein zaten İngilizceden geçmiş. Yumkinuhu emkene yumkinu ebiliyor dedik. Tahvil dönüşüm. Türkçe'ye de geçmiş zaten. Tahvil, bono filan. Dönüşüm. Eşi'a ışın demek arkadaşlar. Mesela eşi'atu X. X ışınları mesela. Eşi'atu siniye. Röntgen. Sine var ya, sine. Sineme sar beni diyorsun ya, bu göğsü çektiği için ona da beraber kullanıldığı zaman e, röntgen manası veriliyor. Eşi'atü şems, güneş ışınları. Dav'iye kendisi ışık demek. Da'e yeddu'u dav'en, diyaen. Ziya daha çok kullanılıyor bizde mastarı. Bu da ışık demek. Mesela mevcetun dav'iye, ışık dalgası. Başka ne diyebiliriz buna? Tamam, ışık. İkisi beraber kullanıldığında o ışıkların ışınları. Evet, geçelim ikinci cümleye. Vakad yusaidu, yardım edebilecek. Hâzel iktişafu, bu buluş, ala vaz'il protein, proteinleri koymaya, nereye koymaya? Fi mevzi'i müstakbilati dav'i. Müstakbil normalde karşılayan demek ama ışıkla beraber ışık alıcıları desek daha iyi olur. Işık alıcıları yerine öyle ışıklar ki el mutadarrirati, zararlı olan, neye zararlı? Fi a'yunil efradil musabin, gözlerinden rahatsızlanan kişilere. Musabin bi önceki parçalarda da geçmişti. Hastalanan yani burada. Aslında esabe bir isabet eden demek. Muzdarip olan. Ne isabet eden? Neden muzdarip olan? Bir tedehvurin haddin, keskin bir çöküş, ciddi bir çöküş. Nerede? Fi kudretihim, güçlerinde, yetilerinde, alel ebsari, gözlerindeki görme kuvvetinde, görme yetisinde ciddi bir çöküş olan hasta kişilerin gözlerinde. Vellezine yuseccelune kanuniyen, kanuni olarak kaydedilen, bi vasfihim umyana, görme özelliğini kaybetmiş, görme engelli olmaları ile.
Yani mekfufin e, anadan doğma görme engelli değil de sonradan görme engelliler için kullanılıyor. Anadan doğma görme engelliler için el ekmehu kullanılıyor arkadaşlar.
Ama burada mesela yüzde on, yüzde beş o kanuni sınır neyse onu bilmiyorum. O kanuni sınırın altındakiler görme engelli olarak kabul ediliyor. Bu kişilere aslında ıspanak fayda veriyor. Yani tamamen görme umudu kalmamış kişilere değil. Şimdi arkadaşlar şu vakat yusaid'den itibaren toplayalım. Bu buluş görme gücünde, görme yetisinde büyük oranda düşüşten muzdarip olan kişilerde ve kanuni olarak görme engelli kaydedilen kişilerin gözlerine zararlı olan ışık alıcılarının yerine protein koymaya yardımcı olacak bu keşif. Evet, geçelim.
Ve zekerat masadiru, kaynaklar zikretti. Enne ferikam min bahisi muhteberi Oak Ridge, Oak Ridge laboratuvarı araştırmacılarından bir grup, el kavmi ulusal, neredeki laboratuvar? Fi Tinisi, Tinisi'deki, et-tabi'i bağlı olan, li vizareti taqatil Amerikiye, Amerika Enerji Bakanlığı'na bağlı olan, Amerika Enerji Bakanlığı'na bağlı olan Tennessee'deki Ulusal Oak Ridge Laboratuvarı araştırmacılarından bir grup, devam ediyor virgül.
Ve bahisine fi camiati Southern
California. Southern güney demek. Yani buraya cenup dese ne olurdu ki? Niye öyle demiş? Güney Kaliforniya Üniversitesi araştırmacıları
A'lene açıkladı, ilan etti. Ennehu o grup ye'mulu ümit ediyor, umuyor. Neyi? Fit taarrufi tanımayı. Eksara ala hasaisi hazel proteinil cedidi bu yeni proteinin özelliklerinden daha çoğunu tanımayı ümit ediyor, umuyor. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Kaynaklar Amerika Enerji Bakanlığı'na bağlı Tennessee eyaletindeki Ulusal Oak Ridge Laboratuvarı araştırmacılarından ve Doğu Kaliforniya Üniversitesi araştırmacılarından bir grubun bu yeni proteinin özelliklerinden daha çoğunu tanımayı ümit ettiklerini duyurduğunu zikretti. Evet, burada ne var değineceğimiz? Birincisi bahisine aslında muzaf olduğu için nun düşmüş. Diğer bahisine muzaf olmadığı için nunu düşmemiş. Bu bahisine üzerine atfediyoruz bunu. Enne bu atıfla beraber buraya kadar ennenin ismi arkadaşlar. Bu grup nedir? Ennehu a'lene. Yani ennenin haberi olmuş oluyor. Altındaki huve ferigana gittiği için de müfret gelmiş oluyor. Yoksa bahisine a'lenu gibi akla gelebilir. Öyle değil arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ve yuani ve sıkıntı çekiyor, muzdarip oluyor. Kim? El eşhasu şahıslar, öyle şahıslar ki el musinnune yaşlı olanlar.
Ellezine tetedehveru
Ledeyhim kudretul ebsari görme yetileri zayıflayan, düşen, çöken yaşlı şahıslar muzdarip oluyor. Daha kim muzdarip oluyor? Vel efradul musabune yakalananlar, yakalanan kişiler neye? Bimarazi sibagis şebekiyyi. Şebeki biliyorsunuz zaten ağ demek, doku demek. Es-sibağ normalde boya demek. Ee, ancak tıpta arkadaşlar maradu sibagis şebekiyyi pigment doku hastalığı demek arkadaşlar. Pigment zaten boyada bulunan bir madde. Onun için e, sibağ ismi kullanılmış burada. E, bu doku hastalığına yakalanan kişiler ışığa karşı biraz daha hassas oluyormuş. Ondan dolayı e, muzdarip oluyorlar. Yani bu kitabın bu özelliğini seviyorum yani. Her alanda insanı bilgi sahibi yapıyor maşallah. Peki bunlar neden muzdarip oluyorlar? Yuani min min hudusi adrarin, zararların meydana gelmesinden muzdarip, zarar görmesinden muzdarip. Neredeki zarar? Neyin zarar görmesinden? Fi müstakbelatil eşi'ati daviyeti, ışık ışınlarını karşılayıcıların yani ışık alıcılarının zarar görmesinden. Pigment doku hastalığının nelere sebep olduğunu zaten açıklamış burada. Bu da neye götürüyor? Mimma yueddi götürüyor ila fuktanihim kaybetmelerine, li ebsarihim görmelerini kaybetmeye götürüyor. Ve zalike bu yani bu sıkıntı çekme, muzdarip olma ala ragmi min selametil a'sabi sinirlerin sağlam olmasına rağmen oluyor, sıkıntı çekiyor. Nasıl sinirler? El muttasileti bitişik, beynel ayni ve dimâgi beyin ile göz arasında bitişik olan sinirlerin sağlam olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, şuradan itibaren bir toplayalım. Görme yetisinde zayıflık olan, çöküş olan yaşlı şahıslar, yaşlı kimseler ve pigment doku hastalığına yakalanan kişiler görme duyularını yok etmeye götüren ışık ışınlarının alıcısında zarar meydana gelmesinden muzdarip oluyorlar, sıkıntı çekiyorlar. Bu da beyin ile göz arasında bitişik olan sinir sisteminin sağlam olmasına rağmen meydana geliyor. Yani bunlar da ıspanak yesin demek istiyor herhalde. Evet, devam edelim. Son paragraf. Ve kâlel ulemâ'u, bilim adamları dedi. İnnel protein fotosistem vahid. Bu fotosistem bir proteini fil esası esasında aslında yuhavvilu dönüştürüyor. Neyi? Eşi'ate dav'iyyete ışıkların ışınlarını es-sakitati düşen ala evrâkis sebanih ıspanağın yaprakları üzerine düşen ışınları neye dönüştürüyor? İlâ ensicetin cedidetin yeni dokulara dönüştürüyor. Ve bilim adamları dedi ki bu fotosistem bir proteini esasında ıspanağın yaprakları üzerine düşen ışıkların ışınını yeni dokulara dönüştürdüğünü söylediler. Ve kalu ve dediler inne bimkani protein bu protein yapabilir. Neyi? Tevlide cuhdin kehrubaiyin. Bu cuhd normalde gayret, çaba demek ama burada taka manası da var, yani enerji. Elektrik enerjisi doğurabilir. Nasıl bir elektrik enerjisi? Tasilu kıymetuhu değeri, miktarı ulaşıyor. İla voltin vahidin bir volta ulaşıyor. Peki bu protein ne yapıyor? Mimma yubeşşiru müjdeliyor. Bi irsal işaratin kaviyetin güçlü sinyalleri göndermekle müjdeliyor. Minel ayni gözden ile dimagi beyine. Bu beşşera yübeşşiru tebşiran biliyorsunuz, beşşiru ve la tuneffiru müjdelemek demek. Yani burada çok ince bir mana var. Yani bu ki fiili buraya kullanmakla süper bir şey yapmış bence. Yani bu protein gözden beyine sinyali müjdeliyor. Yani çalıştın, bravo sana, tebrikler diye. Aa, iletiyor da diyebiliriz burada. Yani veya gönderiyorla beraber kullanabiliriz. Gönderiyor da diyebiliriz. Toplayalım ve bu alimler Bu proteinin miktarı bir volta ulaşan elektrik üretebildiğini söylüyor. Ve bilim adamları bu proteinin gözden beyine güçlü sinyaller gönderen, güçlü sinyaller müjdeleyen proteinin miktarı bir volta ulaşan elektrik enerjisi doğurabileceğini söylediler. Böylelikle ıspanak parçasını da bitirmiş olalım.